Lîsânü't Tayr, Kuş Dili. Büyük Şeyh Feridüddin Attâr'a Övgü. Denizde ve karada her ne maden varsa yüz kat fazlası Attar'ın dükkanında bulunur. Onun denizinde öyle süslenmiş yıldızlar vardır ki her biri gece inci gibi parlar. Onun madeninin yakutundan akşam şafak rengini bulmuş, sabah da aydınlığı. O inci değil, harika bir taştır. Onu küçük görenlerin başı yarılır. Vasfında kalem çaresiz ise de şimdi onun dükkanından bahsedeyim. Bir insan kendi cahilliğinden rezil olmuş ve birkaç kötü huyla hastalanmışsa, türlü hastalıkların tedavisi için hazırlanmış ilaçlar bu dükkanda bulunur. Onun tezgahında insan karakterindeki cehalet zayıflıklarını gideren sandal kokusu, misk, abir ve safranlar vardır. Feyiz bahçesinde insanların huzur bulduğu gül suyu ve söğüt miski vardır. Mana helvasından yapılmış şeker ve bitkiler. Onu bulup alanın gönlü hayat bulur. Yoksullara deva veren, irfan ve nasihatle yoğrulmuş bal ve şekerden ilaçları da vardır onun. Manzum ve mensur eserler yazıp, onlarda tevhid sırlarını açıklamış, gül ve şekerden yapılmış tatlı gibi insan tabiatına faydalı eserler yazmış. Musibetname eserinde nefis için yüz türlü tezkiye beyan etmiş. Nefsin her terbiyesinde gönül mutlu olup ferahlar. Yine ilahiname eserinde ayetlere işaret etti. İlahi sırları şerh edip insanları aydınlattı. Uşturname eserini yazdı. Bu eserinde batini cevherleri develer gibi dizdi. Birkaç bin deve bile bu incileri taşıyamaz. Çünkü ab hayat kaynağına dalıp çıkarttığı her bir inci, padişahların başında tac olmuş. Padişahların tacında sadece bir süs değil, belki her biri pahalı bir mülktür. Kaside bahçesine de gidip birkaç beyt ile vadileri gezmiş. Lakin her bir vadide içinde binlerce harikalık olan yüzlerce garip mülk bırakmış. Gazel bahçesinde divan yazıp bülbül gibi terennüm etmiş. Ancak okuduğu her şiiri vahdet sırlarının bir beyanı olmuş. Divanını rubaileri ile de süslemiş ve rubai yazma konusunda uslubunu göstermiş. Onun rubaileri mana aleminden olmuş ve her biri birkaç yurttan haber vermiş. Nesir'de tezkiye eserini yazıp evliyaların ruhunu hoşnut etmiş. Evliyaların her birinin ruhundan yüzlerce kişi hayat suyu içmiş gibi can bulmuş.
Bütün şeref bulmuş eserleri bir tarafa, Mantıkut Tayr eseri bir tarafa. O hepsi kadar şeref bulmuştur. Onda kuşları konuşturarak bir başka dille, bir başka sözle türlü halleri anlattı. Onu anlamaya bir nahivci lazım. Belki Süleyman gerekir. Yüz bin kuşun dili ne kadar zordur. Düşün. Bundan daha da ilginç olanı her birinin ayrı dili, şivesi ve tarzı var. Akıl bunu anlamaktan bir deli gibi acizdir. Ancak Allah muvaffak eylerse ben bir dilenci gibi şeyhin ruhunu takiben kuşların sözlerini açıklayacağım. Bunu yaparken bülbül ve papağan gibi konuşayım ki insanlar da kuş diliyle konuşup terennüm etsin. Ey mutlu kardeşim, buradan nasihat almak lazım. Ancak o zaman hakkıyla davranmış olursun. Bu papağanın yemi şekerdir ama o şekeri düşünceyle yoğur sen. Şeker Allah'ın iyilik ve inayet sofrasında, yani o attarın dükkanında bulunur.